Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3. sınıflarla beraberiz makro kursta. Yanımda özel 3. sınıf konuklarım olacak. İlk konuğum Fatma Zehra ile başlayalım. Keşke adını söylemeseydim. Neyse başlayalım. Merhaba küçük hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınız nedir?
Benim adım Fatma Zehra, soyadım Lacı.
Peki Fatma Zehra, seninle biz daha önce video çekmiştik. Sen 2'ye gidiyordun. İkinci sınıfta ünlü olmuştun değil mi? Arkadaşların sana sormuş muydu?
Evet.
O klibi nasıl çektiniz videoyu diye.
Bizim sınıftaki sıra arkadaşım Emir zaten sormuştu.
Kim sormuştu?
Sıra arkadaşım.
Sıra arkadaşın sormuştu. Peki sana bir şeyler sormak istiyorum. Günlük hayatında neler yapmayı seversin?
Günlük hayatımda kitap bitirmeyi severim.
Çok güzel. Evet.
Böyle şarkı söylemek severim.
Çok güzel. Peki bize küçük bir şey mırıldanabilir misin?
Ne gibi?
Küçük bir şarkı böyle, hafiften böyle. Ya da şöyle yapalım. Şarkıyı sonra hatırla. En sevdiğin ders nedir?
İngilizce ve matematik.
İngilizce ve matematik. Peki neden bu dersleri seviyorsun?
Yani İngilizce hoşuma giden bir ders. Matematik de böyle hani sayıları çok yazdığım için yazmaya başladım, o yüzden seviyorum.
Çok güzel. Fatma Zehra, şarkın hazırsa başlayalım.
Mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım <laughs> onu içeriye, cik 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 ötsün diye pırpırı derken canlandı.
Aldım onu içeriye. Pırpıra derken canlandı.
Ellerim bomboş kaldı.
Bravo, alkışlayalım. Peki Fatma Zehra gel sana. Fatma Zehra, dünyaya bir mesaj vermek isteseydin ne olurdu bu?
Bilmem.
Mesela ben şey demek isterdim. Lütfen hayvanları öldürmeyiniz.
Hatta 4 Ekim hayvanları koruma gününde hayvanları beslediniz mi?
Çok güzel, bravo. Evet, Fatma Zehra, seni uğurluyoruz. Hoşça kal. Yeni bir konumuz gelsin. Yeni konuğumuz, evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi de yepyeni bir konuğum geliyor. Konuğumun adı Hümeyra Ünalan. Hümeyra geliyor. Evet Hümeyra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Peki sana da soralım Fatma Zehra'ya sorduğumuz sorulardan. Hayatı seviyor musun, insanları?
Evet.
Peki en sevdiğin hayvan nedir desem?
Kedi.
Kediyi çok seviyorsun. Tek başka bir soru soralım. En sevdiğin ders nedir?
<laughs> Matematik ve İngilizce.
Peki neden matematik?
Matematik ve İngilizce yani.
Matematik ve İngilizce neden peki?
Çünkü İngilizce'de farklı bir dil öğrenmek hoşuma gidiyor, yabancı bir dil öğrenmek.
Evet.
Matematikte de rakamlar böyle toplayınca eldeleri falan çok eğlenceli oluyor.
Çok güzel. Senin dünya bir mesajın var mı? Mesela Fatma Zehra şey dedi, 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü dedi. Sen neler söylemek istersin?
Ben de
Peki o zaman senden de küçük bir şarkı alalım aklına gelmediyse.
Ben de Söyleyeyim mi ben?
Evet söyle, küçük bir şarkı ama çok uzamasın, tamam mı? Kısa bir şarkı, hadi başlayalım.
Tamam.
Tamam, tut sen. Ha.
Hayranlarımız olmaz. Hayranlarımıza bulaşırsanız canınızı yakmamız gerekir. Pisleşelim mi? Tamam, görsün şimdi. İyi şanslar Denati bize yıllaşmaya. Öleceksin çalışırsan kavga çıkarmaya. Kan yok damarlarımda, senden farklıyım ama dövüşmek yazıyor kitabımda. Kısası kısa serilin yerlere patlar.
Şimdi senin dünyaya bir mesajın var mı?
Benim dünyaya mesajım olsaydı eğer insanların asla ama asla birbirlerini öldürmelerini ve savaşların kesilmesini isterdim.
Birbirlerine iyi davranmalarını. Harikasın, çok güzel. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Peki neden polis olmak istiyorsun?
Çünkü dünyada suç kalmasın istiyorum. Herkes iyi yaşasın.
Çok güzel, harikasın. Teşekkürler. Seni de uğurlayalım mı şimdilik? Yeniden çağıracağım. Hoşça kalın Zümeyra. Evet arkadaşlar, videomuz kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi de yepyeni bir konuk Zeynep Ela geliyor alkışlarla. Evet Zeynep Ela, kanalımıza, videomuza hoş geldin.
Atacağım.
Neler söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Adın nedir?
Zeynep Ela.
Kaça gidiyorsun?
3'e gidiyorum.
Peki o zaman sorular gelsin. Hayvanları seviyor musun?
Çok.
Peki en sevdiğin hayvan?
Kedi. Ya.
Sen de mi kediyi seviyorsun? Tıpkı Hümeyra gibi. O zaman sana soralım. En sevdiğin ders?
İngilizce ve matematik.
Peki neden İngilizce ve matematik? Çünkü
İngilizce'de siz giriyorsunuz. Matematikte böyle toplama işlemleri falan çok eğlenceli.
eğlenceli oldu. Harikasın. O zaman yeni sorum gelsin. Dünyaya bir mesaj vermek isteseydin ne olurdu bu?
Hiç aklıma gelmedi.
Aklına gelmiyor. Gelince paylaş. Sonra bir soru daha soralım. Büyüyünce ne olmak istersin?
Ambulansçı.
Ambulans görevlisi mi olmak istiyorsun? Peki neden ambulans görevlisi olmak istiyorsun?
Çünkü ambulansın içini çok merak ediyorum ve hiç girmedim.
Diyorsun. Peki şunu demek istemiyor musun? İnsanları kurtarıyorsun bu arada. Yaralı insanları ambulansla, doğru mu? O da bir amaç değil mi?
Evet.
Peki senin bir şarkın var mı bizler için? Küçük bir şarkı söyleyebilir misin?
Yok.
Tamam o zaman. Bir şey söylemek ister misin son kez? Öyleyse seni de uğurlayalım.
Görüşürüz.
Teşekkürler Zeynep Ela. Evet arkadaşlar, videomuz kaldığımız yerden devam ediyor. Yepyeni bir konumuz geliyor. Konuğumuzun adı Elif Şura geliyor. Elif Şura'yı alkışlarla.
Peki Elif Şura, kanalımıza hoş geldin. Neler söylemek istersin? Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. İlk olarak şey söyleyeyim. Benim adım Elif, soyadım Yıldırım. Aslında ben polis olmayı düşünüyorum. Polis olmayı niye düşünüyorum derseniz, çünkü dünyada yapılan kavgalar, savaşlar bitmediği için herkesin yaptığı sonuçta bunların böyle başına gelen işlerin kavga olmayanları istiyorum. Derseniz yani niye polis olmak istediğiniz bu. Ama kanıt olarak da daha çok böyle zararlı maddelerin kaldırılmasını istiyorum. Savaş olmamasını istiyorum. Ve ben en çok sevdiğim hayvan da kedi. Daha sonrası da civciv olabilir. Yani ben bütün hayvanları aslında seviyorum. Ayrımcılık yapmamak, ben daha çok bunları sevdiğim için bunları söyledim. Yani söylediğim şeyler bu kadar. Size görüşürüz diyorum. Görüşürüz.
Peki Elif Şura, ben hiç soru sormadım. O kendini anlattı. Teşekkürler Elif Şura. Senin şarkın var mıydı?
Söyleyeyim mi?
Kısa bir şarkı, çok kısa söyle, evet.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Arıpçı aslan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Teşekkürler Elif Şura, harikasın. Evet. Şimdi de video devam ederken yeni konuğumuz Yaren geliyor. Yaren. Alkışlarla. Gel yaklaş. Merhaba Yaren, hoş geldin kanalımıza.
Hoş buldum.
En sevdiğin ders nedir?
Matematik ve İngilizce.
Peki neden matematik ve İngilizce?
Neden? Çünkü matematikte öğrendiğimiz bir sürü konular ve İngilizce'de siz giriyorsunuz.
Oo, çok teşekkür ederim Yaren. Peki senin en sevdiğin hayvan nedir?
Kedi ve köpek.
Kedi ve köpek.
Yavru kedi ve köpek.
Peki neden kedi ve köpekleri seviyorsun? Sana şirin mi geliyorlar?
Şirin geliyorlar ve tatlı geliyorlar.
Çok güzel. Peki sana soralım, büyüyünce ne olmak istersin?
Ambulans.
Ambulans görevlisi. Peki neden ambulans görevlisi olmak istiyorsun?
Çünkü insanların hayatını kurtardığımız için insanlar hayatta kalabiliyor.
Harikasın Yaren, çok güzel. Buradan dünyaya bir mesaj vermek ister miydin?
Hayır.
Peki, çok güzel. Teşekkür ederiz sana. Senin şarkın olacak mı? Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Yaren'i uğurluyoruz. Şimdi de konuğumuz Zeynep Belgin geliyor. Zeynep Belgin'i alkışlarla buraya alıyoruz. Geliyor. Kameramızı şöyle tutalım, mikrofonumuzu. Evet. Kanalımıza hoş geldin Zeynep.
Hoş.
En sevdiğin ders nedir? Hemen soralım.
Fen bilimleri, matematik.
Oo, fen bilgisi ve matematik. Peki neden?
Çünkü fen bilimlerinde her şeyi öğreniyorum ondan.
Evet, çok güzel. O zaman senin sevdiğin bir hayvan var mı?
Var.
Hangi hayvan?
Tavşan.
Tavşanı seviyorsun. Neden? Çünkü
Çünkü çok tatlı olduğu için.
çok tatlı oluyor. O zaman sana da soralım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor mu? Wow. Peki neden?
Çünkü insanları iyileştirmek istiyorum.
İnsanların ne dedin?
İnsanları iyileştirmek istiyorum.
İnsanları iyileştirmek istiyorsun. Çok güzel. Senin bizim için bir şarkın var mı hazırladığın?
Yok.
Yok mu? Peki buradan bir mesaj vermek istesen ne söylemek istersin?
İnsanların birbirleriyle kavga etmemesi.
İnsanların birbiriyle kavga etmemesi dedik. Evet, Zeynep bizler için harika bir mesaj verdi. Teşekkürler Zeynep. Mehmetcan yanımıza geldi. Peki Mehmetcan, hemen sana soralım. En sevdiğin hayvan?
Pitbull.
Pitbull. Peki neden?
Çünkü en sevdiğim hayvan olduğu için.
Çok güzel. Mehmetcan'a ikinci sorumuz gelsin. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Hiç düşündün mü bunu?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Neden? Suçluları yakalamak mı istiyorsun?
Evet.
Çok güzel. Mehmetcan'a üçüncü soru gelsin. Üçüncü sorumuz, en sevdiğin ders nedir?
İngiliz, Türkçe, hayat bilgisi.
3 tane saydım bu arada.
Evet, yok onları sayayım.
Neden bu dersler?
Hayat Türkçe'de konuları işliyoruz ve güzel sorular onlar.
Tamam, çok güzel. Dünyaya bir mesaj vermek istesen ne olurdu bu?
Hayır.
Ha, mesajın yok mu?
Yok.
Öyleyse hoşça kal diyoruz. Seni de uğurluyoruz. Teşekkürler Mehmetcan. Evet, şimdi Hazal Kaya gelsin. Şimdi de yeni bir konuğumuz var. Hazal. Hazal. Kanalımıza hoş geldin Hazal.
Hoş buldum.
En sevdiğin ders nedir?
Bütün dersler.
Bütün dersleri çok seviyorsun.
Hı hı.
Peki en sevdiğin hayvan nedir?
Bütün hayvanlar.
Bütün hayvanları seviyorsun. Çok güzel. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Peki neden öğretmen olmak istiyorsun?
<laughs> Olmak yok.
Hiç düşündün mü? Çünkü çocuklarını çok mu seviyorsun? Öğretmeyi mi seviyorsun?
Evet. Hı hı.
Öğretmek istiyorsun dünyaya. O zaman dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Aklına hiçbir şey gelmiyor. Başka senin bir şarkın var mı bizler için? Tamam. Hazal'ı uğurlamadan önce bütün üçlerin yanıma gelmesini istiyorum. Evet üçler. Herkes yanıma gelsin. Tamam, Mehmetcan kameraman olsun. Sen de gel. Dur bak şöyle duralım. Bak şöyle.
Zeynep benim önüme geçiyor ya.
Evet.
Hümeyra da benim.
Üçler şimdi hepsi yanıma geldiler. Sizlerle güzel bir hatıra videomuz oldu YouTube. Bir videonun daha sonuna geldik. Değerli öğrencilerimizle röportajlar yaptık. Lütfen bize like atmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Unutmayın.
En güzel yorumlar kimden geldi? Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.